Berkay, arabana ne olmuş babacığım? Sen kaza mı yaptın aracınla?
Araba kaza yaptı. Bozulmuş araba.
Arkadaşlar Berkay akülü arabasıyla kaza yapmış.
Sen de
Arabası darmadağın olmuş. Berkay'ın arabası darmadağın olmuş.
Baba.
Berkay, tamir takımlarını getirdin mi?
Babam benim. Babam benim. Babam benim.
Pensen mi kırıldı? Getir penseni takalım. Ver takalım penseni.
Evet. Benim pensem kırıldı. Ben geçtim.
Berkay, tamir takımlarını, arabanı bir tamir et bakalım. Tamir et babacığım arabanı. Berkay'ın arabası çok kötü olmuş. Berkay arabasını şimdi tamir ediyor. Berkay'cığım tornavidayla da yap. Tornavidayı da kullan. Tornavidayla da yap babacığım. Evet. Tornavidayı da kullan. Evet, bakayım nasıl yapıyorsun? Orası mı bozulmuş?
Burası bozulmuş. Tamir edelim.
Tamir et babacığım. Aferin.
Ayak böyle şey vuruyorum.
O ne? Elindeki ne Berkay?
Çekiç var.
Ha, çekiç mi var senin elinde? Aferin bakalım. Hadi. Bakalım nerelere arıza yapmış Berkay'ın arabasını, nerelere arıza yapmış. Nereleri bozulmuş. Işıkları da mı yanmıyor arabanın Berkay?
Evet. Işıkları yanmıyor.
Bak bakayım bir Berkaycığım. Bana bak bir.
Arabamız
Hadi bakalım arabanın parçalarını bir tak bakalım, bir takabiliyor muyuz?
ışığı bozulmuş. Işığı bozulmuş.
Arabanın parçalarını tak Berkay. Ön şu motor kaputunu tak ilk önce.
Bak.
Burayı tak. Burayı tak Berkay ilk önce.
Buraya takmayacağım.
Tak bakalım bir. Takabilecek misin?
Araba kaza yaptı. Araba kaza yaptı.
Kaza mı yaptı araba? Berkay şimdi arabasını tamir ediyor arkadaşlar. Birazdan deneyeceğiz.
Tamam, bitti. O da bitti. Şimdi tamir edelim.
Arabası çalışıyor mu Berkay'ın? Deneyeceğiz bakalım. Olamaz Berkay, kesiyor musun arabanı?
Keserim.
Testereyle arabanı mı kesiyorsun?
Keserim. Ben parçasını keseyim.
Evet, parçasını kesip yeniden mi takacaksın yerine?
Ben böyle boyadım. Boyayacağım. Şimdi ben yapışkan yapıştıracağım.
Ha, arabasını boyadı Berkay, bir de yeniden mi boyadın arabayı?
Evet.
Aferin.
Tamam. Arabamız çalıştı.
Abi tamir
Bakalım, tak bakalım arabanın parçalarını Berkay.
Arabanın parçaları çalıştı.
Evet, tamir takımlarını da topladı Berkay. Aferin Berkay'a. Evet, şimdi şu parçalarını tak babacığım.
Parçalarına takalım artık bitti.
Parçaları tak babacığım, evet.
Arabamız çalıştı mı?
Bir bak bakalım, çalışıyor mu araban? Evet, Berkay'ın arabasının ışığı yandı.
Aa,
Evet, çalıştı Berkay araban. Parçalarını da tak yerine.
parçalarını takıyorum.
Evet Berkay, tak bakalım parçalarını.
Da.
Takamadın mı yoksa sen? Sen nasıl ustasın Berkay? Küçük usta. Küçük usta yardım edeyim mi? Büyük usta yardım etsin mi sana? Hadi bakalım Berkay. Büyük ustadan yardım istemiyorsun demek ki.
Taktım.
Taktın mı? Aferin Berkay'a. Çok güzel taktın Berkay. Ama kablosunu takmadığımız için ışığı yanmıyor tabii ki.
Aa, yanmıyor.
Işığı yanmaz çünkü kablosunu takmadık Berkay. Sen şimdi motorun kaputunu tak. Şurayı tak Berkay. Buraları, bu parçalarını tak. Bunları tak.
Baba ben
Bakalım araban gidecek mi? Işıklarını da mı tamir ediyorsun arabanın?
ışıklarını tamir ediyorum arabanın.
Tamir et bakalım ışıklarını da Berkay.
Ah, bir daha kırıldı.
Aa Berkay, pensen senin bozulmuş artık. Pensen kırılıyor. Sana yeni bir tamir takımı almak lazım.
Başka daha tamir. Kırmış için taktım. Benim arabanın ışıkları tamir ettim. Tamam. Tamir ettim. Topladım. Tam topladım.
Evet, parçalarını takalım arabanın. Şu kaputunu tak. Bu arabanın ön kutusu kapağını tak.
Arabanın kutusunu takalım.
Evet, ön kapağını tak babacığım arabanın. Tak bakalım.
Öbür
Ön kapağını tak. Kilitle bir de kapağını.
kilitlemiyor.
Evet, bunu da kilitle.
Kilitlemiyor. Kilitlemiyor.
Tamam.
Kilitlemiyor mu? Kilitlemiyor. Kırmıyor.
Hadi şeyi de tak Berkay. Bu camını da tak arabanın camını. Aynalarını tak arabanın. Arabanın aynalarını da tak tabii. Arkayı görmezsin aynaları takmazsan.
Tamam.
Kaydedeyim mi?
Evet. Şimdi bak bakalım bir araban çalışıyor mu? Gidiyor mu Berkay? Bir dene bakalım. Araban hareket ediyor mu? Oo, çok güzel ama düzgünce otur. Emniyet kemerini de tak. Arabaya bindiğin zaman emniyet kemerini takman lazım. Çocuklar, arabaya bindiğinizde kesinlikle emniyet kemerinizi takın. Bu sizin güvenliğiniz için.
Baba benim.
Aa, Berkay'ın emniyet kemeri sıkışmış. Evet, Berkay'ın emniyet kemerini düzelttik.
Aa,
Şimdi Berkay tak bakalım emniyet kemerini babacığım. Evet.
aa, benimki de nerede? Nerede?
Nasıl takıyorsun emniyet kemerini? Tak bakalım.
Burası.
Oo, senin emniyet kemerin de bozulmuş Berkay. Onu da tamir etmemiz lazım.
Aa, araba kaza yapmış. Araba kaza mı?
Kaza yapmış Berkay'ın arabası. Tabii Berkay ama tamir etti arabasını.
Tamir ettim ben. Araba kaza yapar.
Evet arkadaşlar, Berkay'ın arabası şu anda çalışıyor çok güzel bir şekilde.
Ay, araba kaza yapıyor.
Gel bakalım bana doğru. Öne doğru gidiyor mu araban? Öne doğru gidiyor mu?
Evet.
Bir de direksiyonunu çevir bakalım. Direksiyonu dönüyor mu? Evet çocuklar, Berkay'ın arabası çok güzel çalışıyor artık.
Aa, direksiyona dönmüyormuş. Bak, bak bana bak. Bana bak. Arabanın direksiyona dönmüyor. Araba bozulmuş. Araba kaza yaptı.
Berkay'ın arabası kaza yaptı tabii ki. Berkay çok hızlı mı sürdün arabayı yoksa? Sen çok hızlı mı araba kullanıyorsun?
Aa, araba kaza yaptı.
Sen çok hızlı mı araba kullanıyorsun yoksa?
Evet.
Çok hızlı araba kullanma ama çok tehlikeli. Yavaş gitmek lazım. Sen kırmızı ışıkta duruyor musun Berkay? Berkaycığım sen kırmızı ışıkta duruyor musun?
Hı?
Kırmızı ışıkta duruyor musun sen? Kırmızı ışığı gördüğün zaman duruyor musun Berkay?
Bak, ışığı kırmızı ışıklar yanıyor.
Yolda giderken kırmızı ışığı gördüğün zaman duruyor musun Berkay? Ne demek kırmızı ışık, ne demek babacığım? Bir bakar mısın? Bir cevap ver bana. Kırmızı ışık ne demek?
Kırmızı ışık.
Dur. Sarı ışık. Hazırlan.
Sonra
Yeşil ışık.
yeşil ışık. Geliyor.
Yeşil ışık yandığı zaman ne oluyor Berkay? Gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz.
Evet.
Aa, Tevfik kapar mı Tevfik? Tevfik kapadık biz.
Hadi arkadaşlarına son bir şeyler söyle Berkay. Videomuzun sonuna geldik.
Evet, videomuz şeyde geldik. Şeyde abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Şurada söyle bakayım.
Abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı da beğenin.
Videomuz benim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere çocuklar.
Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Tamam.
Bye.